Şşt. Hey. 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 Güzel kızım.
Alper Bey.
Güzel kızım benim.
<laughs> DAİSY ismimiz Daisy.
DAİSY. Çok güzelmiş ismi. İsmin de çok güzel DAİSY.
İsmini kızımız koydu. Benim ufak bir de altı yaşında kızım var.
Evet, çok güzelsin DAİSY. Evet. Şey güzel, konumu güzel yani.
Yuvamız da bu. Yani işte daha tabii imalat aşamasına kulübeyi falan yapamadık daha.
Aha.
Yerimiz bu. Ona tahsis ettik. Bahçemiz de burası.
Şşt. Burada kurallarımız açık zaten. Kurallarımızı okudunuz. Burada kurallarımıza göre hareket etmemiz lazım.
Evet.
Ne kadar bahçede de olsa köpeğimiz, bahçe köpeği de olsa e, bizim kurallarımız neyse o.
Aynen. Hı hı. Hı hı.
Unutmayın. Burada kim gelirse gelsin, misafir de gelse yaptığı davranışları dizginlememiz gerekiyor.
Evet.
Burada e, bana odaklı değil, size odaklı olabilmesi için siz ona yaptırım uygulamanız gerekiyor.
Hı hı.
Nasıl yaptırım uygulayacaksınız? İşte sahip köpek ilişkisini yaratarak.
Hı hı.
Otur. Otur. Hayır, hayır, hayır. Hayır.
Şey, baş.
Şşt, hey, hayır. Gel bakalım.
Aç bugün yani.
Gel. Aferin.
Heh.
Evet, farkındayım canım. Aferin. Hadi bakalım.
Peynire saldırdığına göre diyorsun değil mi?
DAİSY. Otur. Otur. Aferin. Bana bak. Bana bak. Bravo. Aferin sana. Bravo.
Aferin. Bekle. Bekle.
Evet, bekle de.
Bekle. Bekle.
Hayır de, gel buraya.
Hayır, hayır, hayır.
Buraya al yine.
Hayır. Hayır.
Gel buraya de.
Gel buraya.
Oturttur.
Otur. Otur.
Aferin de.
Aferin.
Bekle de.
Bekle. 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 Bekle.
Çok güzeldi bu.
Bekle.
Ver.
Bekle. Aferin.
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 Bravo kızıma. Aferin. Evet. Hayır. Şşt. Hayır. Bırak. Hey. Şşt.
Gel buraya. Otur. Aferin. Bana bak. Hayır. Sakin. Bak görüyor musun? İki yerden ısırdı beni.
Hmm. Şey getireyim sana.
Hayır hayır, getirme şu anda. Evet, sev öyle yavaş yavaş.
Evet.
Bravo. Böyle bak, yavaş yavaş. Yalıyor bak, görüyor musun bak. Aferin benim aşkıma.
Elini ver.
Bravo bak.
Uzat elini.
Az önce e, dişiyle benim e, elimi kanattı. Şimdi orayı yalattırıyorum. Niye? Onların dilinde antibiyotik var. Kendi yaralarını yalaya yalaya iyileştiriyorlar. Ben de yalattırıyorum buramı.
Hmm.
Hadi bakalım yala. Aferin, iyileştir beni.
Hmm.
Kendin yaptın bak bak. Bak görüyor musun? Bak orayı bak burada.
Hmm.
Hmm. Bilekte de var galiba, yazık.
Birçok yer. Yazık. Ah yazık.
Aa.
Yazık Alper Hoca'ya.
<laughs> Alper'in işi bu ya.
Yazık.
Kim bilir kaç kaç kere dişlendin değil mi sen?
O ne dikişler neler.
Ya.
Şurama baksana.
Doğru işe
Aferin. Bravo. Yavaş yavaş sevebilirsin. Gel kardeşimle.
Sev anne. Sev.
Otur. Yavaş bak. Hep hareketlerin hep yavaş olsun. Eğer sert yaparsan köpeğine, köpeğin ha çekme elini. Bak ısırmıyor. Sadece tutuyor bak. Getir elini. Ver elini bana.
Korkmadığını göster Karelina.
Elini bana ver. Otur. Otur yavrum. Otur bak. Otur. Elini, elini benle bak.
Ya yalamasın, yalamasın.
Neden yalamasın kız?
Ama o yalaması lazım.
Ama yalayarak sana sevgisini gösteriyor yavrucuğum bak.
Yalama, yalamaz. Evet.
Öbür türlü sadece hiç yalamasın yatsın diye bir şey olamaz ki.
O yalayacak babam. Sonra gidip ellerini yıkacaksın.
Oyna. O çekecek, sen de çek.
Bak annen aldı bak, hiç korkmadan alıyor annen artık.
Aferin kızıma.
Evet, çok güzel. Sarılmak istiyor ona.
<laughs>
Evet. Şimdi bırak deyin.
Bırak.
Çek yavaş yavaş. Çek. Bırak de.
Evet, bırak.
Evet.
Aferin.
Şimdi at.
Anne şimdi anne.
At oraya doğru.
Aferin.
Şimdi isterse getirir.
Daisy gel. Daisy gel.
Aa.
Evet, sev şimdi yavaş yavaş.
Sev, sev anne.
Bravo. Sert değil.
Hayır, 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 hayır.
Şşt.
Bana ne?
Evet. Şimdi burada izin verme.
Hayır, hayır.
Kız şşt de.
Hayır. Kızacaksın anne.
Kız Karina.
Kız köpeğine kız.
Kız.
Sert sert yap.
Bağır köpeğine gerekirse. Ne yapıyorsun sen? Evet.
Heh.
Aynen böyle. Bravo kız.
Aferin be, aferin be.
Onda bir ses var abi işte duysan.
Aa de. Kız. Nasıl kızıyorsun sen?
Kız anne.
Arkadaşlarına kızmıyor musun sana bir şey yapınca?
Kız anne.
Kızıyorsun. Ona da kızacaksın.
Karina üzülüyordu.
Şimdi gel sev. Hayır, üzülme. Git sev yine kariyerine. Sev. Aferin.
Ki korkma.
Korkmadan bravo. Elini çekme, yalayabilir. Hem sarılacağım diyorsun hem yalamasın diyorsun. Nasıl olacak o iş?
Anneciğim otur.
Aferin de. Böyle bak, otur.
Aferin kızıma.
Bak tut. Tut bunu. Şimdi bekle de, dur der gibi. Bekle de.
Bak.
Bekle.
Göster. Bekle de. Daha sert böyle.
Bekle.
Evet. Bekle de.
Bekle.
Daha sert. Bekle de.
Bekle.
Hayır de. Otur de.
Hayır.
Hayır, otur.
Dur bekle.
Otur.
Otur. Otur de.
Otur. Otur. Otur.
Aferin de.
Aferin.
Bekle de.
Bekle.
Hayır otur de.
Bekle.
Hayır. Şimdi gel böyle. Bir daha. Gel de. Elini yana vur.
Daisy gel.
Gel. Otur de.
Otur.
Bağırma.
Otur. Otur.
Aferin de.
Aferin.
Bekle de.
Bekle.
Daha sert.
Bekle.
Bekle de yine.
Bekle.
Git şimdi ver. Aferin. Aç artık elini de yesin. Aferin. Bak yaladı en fazla. Ay surata bak.
Harika. <laughs> Babacım yalayacak babam yalayacak.
Kıyamam sana. Yazık gitti sürdü her yere. Şekilde yaklaşmayacaksın köpeğine.
Evet.
Kendine güveneceksin. Evet koy öyle.
Çağdaş'a daha şey olması lazım.
Çekme sakın. Hırladığı zaman kız.
Hayır. Ha, ne diyeceğiz kızarken?
Aa! Bak görüyor musun? Isırmıyor.
Ha.
O beni ısırmaz o. Babasını ısırmaz o.
Evet.
Hayır.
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 Uyarıyı ver devamlı.
Hayır.
Hayır.
Tamam, elin kalsın orada, bekle.
Hayır.
Hayır.
Sataşayım mı yavaş yavaş?
No no.
Bekle. Bekle. Bak şu an diş göstermeye çalışıyor. Evet. Senden kaçıyor, sen yaklaştır. Evet. Bir şey yaparsa kız. Kızmasını bil.
Hı hı.
Ha.
Şimdi yavaşça kemiğe doğru el at. Bekle öyle. Bekle öyle şimdi. Sakın korkma. Korkma.
Hayır. Hayır.
Kız.
Tut şimdi kemiği ele geçir.
Kız.
Kemiği al, bırak de.
Bırak. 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 Bırak.
Evet.
Bırak.
Evet.
Bırak.
Çekme, bırak de.
Bırak. Bırak. Bırak.
Ba.
Bırak.
Bırak de.
Bırak.
Evet.
Bırak. Bırak.
Tamamen iki elle ele geçir. Bravo. Ele geçir iki elle.
Bırak.
Ba.
Tamam. Otur.
Aferin. Aferin.
Aferin. Şimdi ver.
Aferin.
Bravo. Şimdi sev. Aferin de.
Aferin.
Tamam, bırak.
Aferin kızım.
Çok güzel. Bravo bak. Çağdaş çok güzel yaptı. Tebrik ederim.
Ben de güzel yaptım.
Sen, sen.
<laughs> Sen de güzel.
Evet. Kavunumuzu yiyelim. Müdahale etmesin.
Ye ye aferin.
Evet. Oturması doğru olan. Ben hiç göz teması kurmuyorum. Yemeğe devam ediyorum. Hmm. Burada atlayan, zıplayan köpek istemiyorum. Neden? Her şeyi yiyebilirsiniz. Bu masa insanlara ait, bize ait. Yani bize ait olan bir şeye müdahale edemez. Sahip köpek ilişkisinin en önemli noktalarından biri de budur zaten. Şşt, hey! Hemen ses tonlamamla tepkimi verdim ona. Çünkü bana elime müdahale etmeye çalıştı. <clears throat> Ben onun yemeğine müdahale edebilirim. O benimkine edemez. Tamam mı? Şimdi yat komutunu ne kadar biliyor bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyor.
Yok. <laughs>
Hadi bakalım. Yat.
Yat. Yat. Evet, yattan bir haber. Hiçbir şey bilmiyor. Yat. Yat değil, kalk değil, yat. Tamam, öğreteceğiz. Öğreneceksin şimdi. Bakalım. Daisy. Yat. Hayır Daisy, yat. Aferin.
Aferin.
Hadi bakalım Karya, sen de. Yat.
<laughs> Hadi.
<laughs> Aferin sana da, bravo.
Oy, o yemez, yemez.
Al sen de. Bravo. Bekle orada. Bekle.
Bekle, bekle, bekle.
Karya bekle. Daisy bekle. Bekle. Kim gelecek bakalım önce? Kim gelecek bakalım? Gel. Gel. Ay Daisy geldi vallahi, Daisy geldi. Daisy senden daha önce geldi.
Daisy kaptı kaçırdı. Gel.
Aferin. Bravo, Daisy kazandı.
Daha sert.
Aferin sesine kurban.
Aferin şimdi ver.
Aferin de. Aferin, ver şimdi.
Aferin de.
Evet, bravo size. Şimdi söyle yat de.
Böyle.
Yeri göster ama. Yeri göster. Devam. Ver şimdi. Aferin sana, bravo.
Harikasın.
Bravo size. Aferin Karya.
Harikasın. Evet.
Aferin sana da be. Otur da şimdi. Bekle de.
Bekle.
Evet, tereddütsüzce eğil, yere koy. Bekle de ama.
Bekle.
Dik dur. Bana bak de şimdi.
Bana bak. Bana bak. Bana bak.
Baktı, aldı. Evet, elini koy oraya. Evet, elin orada kalsın. Çok güzel. Bravo. Aynen böyle. Karya, görüyor mu yavrum? Nasıl yiyor? Evet bak, anne artık alıştı, elini oradan çekmiyor bile. Hırlamıyor.
Evet.
Mamasını sizinle paylaşıyor.
Sana, senin de böyle yapman lazım bebeğim.
Aferin.
Vardı ya, sen tanırsın bunu.
Otur.
Elinle göster. Bak.
Götür, gösterme.
Karina.
Şunu gösterme.
Hayır bak.
Oturdu.
Ha, evet.
Ver şimdi. Aferin de.
Aferin.
Aferin.
Bravo. Aferin. Baksana, bak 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 bak. Bak Allah'ını seversen kaçışa bak.
Ona koy.
Şimdi yeni geldi ya bu oyuncak ona. Farklı bir oyuncak ona. Evet, yatsın, çok güzel. Eğil önce, ne dedim ben sana? Bekle orada. Hayır, yere koy elini. Elini yere koy. Evet. Evet, elini yere koy. Şimdi tam ipin olduğu yere yere koy elini. Hayır, koy, evet. Seni korkutmasına asla izin verme. Şimdi ipi tut, bekle öyle. Alma. Tut, bekle. Evet, bekle öyle. Paylaş onunla birazcık. Seninle şu anda paylaşıyor ipini.
Hı hı.
Evet. Paylaşıyor. Öyle kal. Şimdi yavaşça bırak da al. Ya, bırak, çek yavaş yavaş.
Bırak.
Aferin de.
Aferin. Aferin.
Aferin. Şimdi tekrar ver, oyna onunla. Otur oraya. Sev köpeğini, otur. Aferin benim kızıma de.
Konuş anneciğim.
Konuş.
Ne yapıyorsun?
Aferin de,
Evet, sev.
Aferin, aferin.
aferin de.
Tamam, şimdi tut şeyini al elinden. Hiç korkmadan al. Al, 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 al.
Al, al anneciğim.
Aferin, bak hiçbir şey yapmadı sana. Ver şimdi tekrar. Al de bırak. Aferin de.
Aferin.
Sev şimdi. Bravo. Ay, çekme elini. Elini çekme. Ne dedik? O ısırmıyor. Yalamak istiyor seni.
Merhabalar, İlknur Kesercioğlu. Kesercioğlu ailesi olarak Alper Bey'den bir beş günlük eğitim sürecimizi tamamladık bugün itibariyle. Güzel bir eğitimdi, benim için farklı bir deneyimdi. Ben e, hayvanlardan, özellikle de köpeklerden korkan birisi olarak onun yol göstericiliğiyle e, şimdi daha rahat e, dokunabiliyorum, sevebiliyorum, elimle bir şeyler verebiliyorum. E, güzel oldu. Bir kızımız var altı yaşında ve hayvanlara karşı inanılmaz sevgi dolu ve onlarla birlikte bir şeyler yapmak istiyor. Aslında beni biraz motive eden oydu. Ee, onun da böyle hayvanlarla birlikte yaşayarak büyümesini istediğimiz için bir köpek sahiplenmeyi karar verdik. Alper Bey'in de dediğim gibi doğru yol göstericiliğiyle bu işi yapmak istedik. Aynı zamanda tam da zamanında çok şanslıyız ki dört aylık köpeğimiz DAİSY. O süreçte bir araya geldik. Kendisini tanımaktan dolayı çok mutluyuz. Bundan sonraki süreçte de eminim bizden yardımlarını esirgemeyecektir. Kendisine emekleri için çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Görüşmek üzere.
Merhabalar, ismim Çağdaş Kesercioğlu. Ee, bizim eğitimimizin tamamlandığı son gün bu. Ee, Alper Bey ile beş günlük bir eğitimi kızımız DAİSY ile tamamladık. dört aylık bir yavrumuz var. Ee, yaklaşık bir aydır biz de üç aylıkken aldık. Bir akbaş yavrusu, iri bir ırk. Şimdi e, bizim eğitim tercih etmemizin sebeplerinden bir tanesi e, evimizde küçük bir kızımız olduğu için ileride sorunlarla karşılaşmamak adına profesyonel bir eğitim e, almamızın doğru olacağını düşündük ve e, çok şanslıyız ki Alper Bey gibi bir arkadaşımızla, değerli bir arkadaşımızla tanıştık. Yollarımız kesişti. Zaten referanslar vasıtasıyla kendisine ulaştık. E, eğitim boyunca e, gerek bilgisi gerek tecrübesiyle bize çok yardımcı oldu ve e, kızımızın, yavrumuzun gelişmesine katkı sağlayacak bir ton e, ne derler komut vesaire e, bunlarla ilgili e, bize destekte bulundu. E, gelişme sürecini umuyorum iyi bir şekilde tamamlayacağız. Kendisiyle tanıştığımıza çok memnun olduk. Bundan sonraki süreçte de e, irtibatta kalacağımıza inanıyorum. Bize katkısı çok büyük. E, bununla ilgili e, eğitimde e, temel eğitimin tabii ki bununla sınırlı kalmayacağını farkındayız. İleriki aşamada da aile olarak bizim de çok e, Üstümüze düşen görevler var. Her aileye de, özellikle çocuklu aileye de mutlaka bir profesyonel destek almalarını tavsiye ediyoruz. Bu çok önemli, her şeyden önemli. Umuyorum bu bu şekilde eğitimleri tamamladığımız süre boyunca bize gösterdiği katkıdan dolayı kendisine de başta teşekkür ediyorum. Teşekkürler Bobi Koleji.
Teşekkürler Bobi Koleji.
Bye bye.